Hiç ayrılmadık ki seninle. Sevenler ayrılır mı söyle? Kalbimiz toprak olsa bile, ömür biter bu sevda bitmez. 112 sene yan yana, yan yana, siyahta beyazda kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklarla. Bir daha gururlan, burası Beşiktaş, gururlan.
Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz ki bu arada şu fon müziğine bayılıyorum, her defasında koyuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, gerçekten çok beğeniyorum ve telif hakkı yok. Her şeyden önemlisi buydu. Telif hakkı yok, kullanabiliyorum. Evet, gündem Beşiktaş'tayız. Kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ekranda bir kıpırdama olabilir. Akşam vakti ışıklar altında ben beyazım, ekran beyaz, ortam beyaz. Artık ne kadar olursa. Evet, gündem Beşiktaş'tayız. Hızlı başlayalım da lafı da uzatmayalım. Bazı arkadaşlarımız kızıyor ya hemen sonuca geldi ama 8 dakikada doldurmamız gerekiyor. YouTube böyle diyor, ne yapacaksınız? Ben de bir gazeteci ve spiker olarak bu işi kıvırdığımı düşünüyorum. Baştan başlayacağım arkadaşlar. Evet, teknik direktör konusunda Jose Mourinho böyle diyoruz. Hüseyin Yücel 3 kez görüştü. Kim Hüseyin Yücel? Beşiktaş'ın ikinci başkanı ve bu transfer için devrede ve gerekirse parasının yarısını ben veririm, yarısını sponsorlar eşliğinde karşılayarak Beşiktaş'a mal etmem diyerek böyle bir transferin altına girdi ve ona kalırsa transfer bitti. Onun ağzından da bizler size servis ediyoruz. Ama bu transfer bitmezse Beşiktaş'ı bekleyen iki sıkıntı, hatta üç sıkıntı olacak, bunu da belirteyim. Bunlardan biri Başkan Hasan Arat. O Alman teknik direktör istiyor. Fakat bu isme de tabii Jose Mourinho olunca kimse karşı çıkmıyor ki bu tatlı sıkıntı yeter ki olsun da. İkinci sıkıntı herkesi havaya bir kere sokmuş oldu. Olmadığı takdirde altında ezilir, böyle diyelim. Üçüncü sıkıntı Beşiktaş'ın bir anlamda rahatlamasına sebebiyet verecek. Çünkü o da konuşulan konu teknik direktör. 6 tane değiştiği için bu konuda uzmanlaştı ve Guinness Rekorlar kitabına girdiğinden bahsetmiştik. Kaldı ki bu durumdan hiçbir Beşiktaş'ta hoşnut değil ve artık bu konuyu da çözmeleri lazım. Yani bizim teknik direktörümüz Jose Mourinho. Bayağı bir süredir konuşuluyor, sıktı. Bir an evvel adını koymaları lazım. Jose Mourinho'nun Beşiktaş'ın teknik direktörü olduğunu kabulleniyoruz ve istiyoruz. Böyle bir duygu hakim. Çünkü böyle bir teknik direktörün Süper Lig'de olması gerçekten başka bir şey olacak. Yani keyif verecek. İşte Yiğit düştüğü yerden ayağa kalkacak. Ve bu arada bir önceki videomda belirttiğim gibi bazı futbolcularla yol ayrımına gelindi. Bana en çok sorulan sorulardan biri şu. Cenk Tosun ve Salih Uçan ne olacak? Şimdi bu iki futbolcuyla ilgili yapmış olduğumuz bazı haberler var.
Hani benim ifadelerim Beşiktaş iki futbolcuyu da istemiyor, düşünmüyor. Her ikisiyle de yol ayrımında. Bu yüzden düşük bütçeli bir maaş teklifinde bulundular ki milatlarının dolduklarını düşünüyor. Artık bu saatten sonra mental yorgunluğu yaşadıklarını, pek geri dönüşlerin olmayacağını düşünüyor olsa gerek ki iki futbolcuyu da düşünmüyor. Net ifadeler ama diğer türlü basında çıkan ki o haberleri de bizler yapıyoruz ya da bizim gibi gazeteciler Beşiktaş'ın teklifini kabul etmiyorlar. Aslında Beşiktaş onları istemediği için demesinler diye şöyle düşük bütçeli bir teklifte bulundu. Ama dediğim gibi her ikisi de Beşiktaşların şu anda ne gönlünde ne de fikrinde. Devam edelim. Şimdi dedik ya Hüseyin Yücel iki kere Roma'ya gitti ve dedi ki biz bu işi bitirdik. Anlaşma noktasına geldik. Anlaşma noktasına gelmek ne demek? Anlaştık, bitti demektir. Bu gelişmenin paralelinde ne dedik? Rafa Silva ve Di Maria. Şimdi Di Maria Portekizli değil ama Portekiz'de futbol oynuyor ve daha evvel de çalıştığı için hocasını iyi tanıyor, biliyor. Onun geleceğini Portekizler servis etti. Ama benim burada daha çok önemsediğim isim Rafa Silva, bir 10 numara. Fenerbahçe Galatasaray'da talip. Portekiz'de futbolcu Jose Mourinho ile oynamak ister. Biraz da paraya bakıyor. Yani tatlı para futbolcuyu deliğinden çıkarır. Euro 2024'ü görmek istiyor ama Portekizler öyle bir servis ediyor ki haberde şunu söylüyorlar. Jose Mourinho Beşiktaş'a gidiyor ve iki isim de onunla beraber gidiyor. Bir de bavul koymuşlar arkadaşlar. Bavullar daha doğrusu. Bavullarla beraber Beşiktaş'a geldiğini servis ettiler. Biz de onlara inanalım. Zaten Beşiktaş'ın da istediği futbolcular. Hani hiçbiri de hayır demiyor. Di Maria'yı zaten biliyorsunuz. Rafa Silva'ya havada kaparlar. Yani herkes havada kapar. Oldukça verimli bir sezon geçirdi ve Beşiktaşlılar için de hani yeni Talisca diyebilecek olduğumuz bir futbolcu. Ha, bu arada golcü almayacaklar mı? Alacaklar. Hatta birkaç tane alacaklar. Aboubakar da bitti arkadaşlar. O da gidecek. Ona da yol gözüktü. Aslında Beşiktaş'ın kadrosunun %80'ine yol gözüktü. Zaten kalsalar bu sezondan farkı olmayacak. Şimdi bir haberim daha olacak size. Bir önceki videomda gençlerden bahsetmiştim. Bir genç futbolcuyu, hatta iki genç futbolcu da biri garanti gibi ama dediğim gibi ne kadar iyi ne kadar kötü tanımadan bir futbolcu olduğu için yorum yapamıyorum. Şimdi gelin ki menajeri İstanbul'a geldi. Kim için? Beşiktaş için geldi. O da öyle böyle bir futbolcu değil. Bundan da bahsedeyim. Bir sol kanat oyuncusu ve güzel işler yaptı. Almanya'da futbol hayatını sürdürüyor. Heidenheim'de oynuyor ve bu sezon Bundesliga'da 8. sıradalar. Ve futbolcunun adını da zor telaffuz ediyorum ama bildiğim bir futbolcu. Hemen bahsedelim. Jan-Niklas Beste arkadaşlar. Sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Bu sezon ne yapmış? 32 maçta 8 gol, 4 asistle oynamış. Güncel piyasa değeri de 15 milyon euro. Yaşı da 25. Baktığınız zaman güzel. Yaşı da güzel. İstatistikleri de güzel. Ve oynamış olduğu takım da iyi bir takım. Boş bir takım değil. Ve başarılı da bir sezon geçiriyor. Oyuncu da çıkışta olan bir futbolcu. Futbolda her zaman şu terimi kullanırım. İnişte değil, durağında değil, çıkışta olan futbolcuyu tercih edeceksiniz diye. Böyle de bir isimden bahsediyoruz.
Beşiktaş yeni dönemde Yannick Klaas-West'yi kadrosuna katmak için menajerini İstanbul'a davet etti. Geldi, görüşmeler gerçekleşti. Bir sol kanat oyuncusu olduğunu tekrar edeyim ve anlaşmalar sağlandı. Şimdi burada şu var. Başkan Hasan Arat Almanya'dan futbolcu ve teknik direktör arıyor demiştim ya. Görüşmeler yapıyor demiştik ya. Ve Almanya ile diyalog halinde işte bu futbolcu da torbadan çıkar gibi çıktı diye diyebilirsiniz. Ancak havuzunda birçok isim olduğundan da bahsetmiştik. İşte böyle teker teker ortaya çıkıyor. Bu isimlerden bir tanesi de Yannick oldu. Şunu da belirteyim ki iyi bir transfer olacak arkadaşlar. Yani maliyeti çok düşük olan bir futbolcuydu. Yaş büyüdükçe, yani olgunluk basamaklarını teker teker aşmaya başlayınca değeri de yükseliyor. 2.300 bin avroya mal olmuş olan futbolcunun güncel piyasa değeri 15 milyon avro. Ama bir sezonu kaldığı için Beşiktaş bu rakam vermeyecek. İyi bir transferi gerçekleştirmiş olacak. Boşu boşuna da İstanbul'a gelmedi. Gezmeye de gelmedi, hava almaya gelmedi, çay içmeye gelmedi. Oyuncunun menajeri, yetkilisi İstanbul'a gelerek Beşiktaşlarla görüşme yaptı ve bu transferi bir neticeye bağladılar. Bağladılar ama şimdi pazarlıkta Hoffenheim'le görüşmelerini sürdürecekler. Bu detayı bilmediğim için aktaramıyorum ama bir yılı kalmış olan bir futbolcu için yüksek bir bonservis ödemeyeceğinden bahsederek videomu burada noktalarken bir notum daha var. Marco Reus ki Borussia Dortmund'dan biliyorsunuz 12 yıl aradan sonra ayrıldı ve Inter'in futbolcusu Davy Klaassen, o da boşta. Beşiktaş'ın havuzunda yer alan isim. İkisi de 10 numara. Bu iki isim Rafa Silva gelirse olduğu gibi raftan kalkmış olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.